Son yıllarda yaşadığımız bir problemi size izah etmek istiyorum. O da şu, bizim ameliyat ettiğimiz hastaların önemli bir kısmında aslında sorun mekanik. Midenin kapak sisteminin yukarı çıkmasıyla ilişkili bir sorun. Sizin endoskopi ile yaptığınız teşhis yeterli olmayabiliyor. Burada P H metre ve manometre de gerekebiliyor. Son yıllarda endoskopik tedaviler görmüş ki bunun içerisinde arma dediğimiz mukozanın yakılması, argon lazerle yakılması veya mukozanın çıkarılması veyahut da bant ligasyon denen değişik yöntemlerle tedavi olmuş ve bize tekrar ameliyata gelen hastalar arasında büyük bir artış var. O yüzden bu videoyu yapıyoruz. Ee, bu video o açıdan çok önemli. Çünkü hastalar bir masrafa girip bu işlemleri oluyorlar. Neredeyse ameliyat kadar ücretleri var ve sonrasında da şikayetleri geçmediği zaman birinci yıldan itibaren tekrar şikayetleri başladıklarında bir hayal kırıklığı yaşıyorlar. O yüzden bu yöntemler elbette var. Dünyada değişik merkezler kullanılıyor ama standart olan işlemler değil. Diğer bir önemli nokta, bazı durumlarda geçerli. Tekrar ediyorum, her reflü hastasında ve her kapak açıklığı olanda bu teknikler kullanılmamalı. Şimdi bunun ayrıntısını vermek istiyorum. Bakın kimlere uygun bu yöntem?